Bursa T V ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Ahmet Bey Mahalle Muhtarı Süleyman Yavuz. Süleyman Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? İzleyicilerimiz sizi tanısınlar.
Ee, ismim Süleyman Yavuz. Bursa ili Osman Gazi ilçesi Ahmet Bey Mahalle Muhtarıyım. Ee, mahallemizde e, otuz bir Mart'ta yapılan seçimlerde mahallemize muhtar seçildim.
Çok güzel.
Ee, mahallemiz iki bin on dört yılında e, değişiklik yapılan Büyükşehir yasasıyla beraber köyden mahalleye dönen bir yerleşim yeri.
Hı hı. Mahallenizden biraz bahsedin.
Mahallemiz e, yüz yirmi hane, altı yüz nüfustan oluşmakta. E, bunun yüzde doksanı çiftçilikle e, geçimlerini sağlamakta. yüzde onu ise şehir merkezine yakın olmamızdan dolayı mahallemize gelip yerleşen vatandaşlarımızdan oluşur. E, mahallemiz tamamı üretim yapan bir mahalle. E, biz mahalle desek şu anda halen köyüz. Biz kendimiz köy diye ifade ediyoruz. E, bu sebeple üretim köyümüzde iyidir. Bunun başında Mayıs ayında e, erik ve kirazla başlayan hasat mevsimi, Haziran'da Bursa şeftalisi, e, Temmuz'da Santa Maria armudu, Ağustos, Eylül'de Bursa siyah inciri, Ekim ayında ise deveci armudu, Kasım, Aralık'ta da gemlik tipi zeytin üretimi yapmakta köyümüz.
Çok güzel. Kooperatif çalışmaları var.
E, köyümüzde e, uzun yıllar önce kurulmuş kooperatifimiz var. Kooperatifimiz e, arazileri var. E, bunun projeleri var. İPARDA yapmış olduğu projeler var. E, bunları uyguluyor. E, arazileri var, meyve bahçeleri. Bunların bakım ve e, işletmesiyle uğraşıyor. Mahallemizde yapılan e, üretimin çoğunluğu Bursa siyah inciri yapılmakta. Bunun da coğrafi işaret belgesi alındı. E, bu alınmasıyla beraber pazar payı artmaya çalıştık. Biz kendimiz de e, yurt dışına giderek bu, e, incir, şeftali, armut, e, zeytin, kiraz gibi ürünlerin e, Avrupa'daki pazarlarda tanıtımını yaparak bölgemize katkı sağlamaya çalışıyoruz aynı zamanda. E, bizim köyümüz tabii e, Bunu yaparken tarım il ve ilçe müdürlükleriyle beraber çalışıyoruz. Bu yapmış olduğumuz çalışmaların başında eğitimler geliyor. Değişen ve gelişen e, dünyada ayak uydurabilmek adına e, tüketiciye sağlıklı, güvenilir gıdayı yetiştirmek adına e, köydeki vatandaşlarımıza eğitimler vererek, bilinçlendirme yaparak e, üretime devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki yerel yönetimlerle ilişkileriniz nasıl?
Yerel yönetimlerle ilişkilerimiz çok iyi. E, gerek Büyükşehir Belediyesi olsun, gerekse Osman Gazi Belediyesi e, bizim isteklerimizi e, hemen olmasa da gerekli oldukları zaman yapıyorlar. İşte bunda e, şu anda köyümüzde bir altyapı çalışması eksik olduğunu gördüğümüz altyapı çalışmaları var. Onları Büyükşehir Belediyesi yapıyor. E, köyde yaşayan insanlarımızın araziye gidip gelirken ulaşması sağlayan arazi yollarını e, bakım, onarım gibi işlerini Osman Gazi Belediyesi yapıyor. E, ve yerel yönetimlerle e, çalışmalarımız iyi gidiyor.
Çok güzel. Peki mahallede çözülmesi gereken bir sorun var mı? Varsa bunlar neler?
Tabii şimdi bizim mahallemiz e, bahsettiğim gibi köy olduğundan bizim köyümüzde su yok. En büyük ihtiyacımız su. E, bunun içinde e, bin günde bin gölet projesine girmiş e, Ahmet Bey Köyü göleti var. Bu projenin gerçekleşmesini çok istiyoruz ve arzu ediyoruz. Bunun için de e, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Tabii eğer bu böyle olursa, su olursa yetiştirdiğimiz ürünler daha fazla olacak, daha fazla kazanacak. E, yetiştirdiğimiz ürünler ihracata yönelik ürünler olduğundan ülkemize de e, katma değer sağlayan, döviz girdisi sağlayan ürünler. Mesela kısaca şu an hasadı devam eden Bursa Siyah İnciri, e, Bursa Bölgesi Tarım Kooperatifler Birliği ile beraber yapmış olduğumuz çalışmada coğrafi işaret belgesi alarak ürünün gerek yurt içi ve gerekse yurt dışı e, pazarda gerçek değerini bulması için e, çalışma yaptık. Bu çalışma neticesinde e, ulusal basında da çıktığı gibi e, kraliyet ailesinin sofrasına kadar giren e, reklamını da yaparak bizim pazar payımızı da artıran Bursa Siyah İncirini e, biz çok önemsiyoruz. Bunun e, yetiştirirken eğer biz bu suyu sulama yapabilirsek daha çok ürün yetiştiririz. Ülkemizden de yaklaşık e, yirmi bin ton ürün yurt dışına gidiyor.
elli milyon dolar ülkemize döviz girdisi sağlayan bir ürün. E bunun yanında yine Santa Maria armudu ihracatı oldukça var. E, şeftali ihracatı var. Bunları sulayabilirsek üretim daha fazla artar. E, hem köy kazanır hem ülkemiz kazanır. Mahallemiz çok eski yıllara dayanıyor kuruluşu. Yıldırım Beyazıt Han'ın Osmanlı askerlerine at yetiştirmek üzere Nilüfer Deresi'nin kenarına çiftlik olarak kurduğu, daha sonra da büyüyerek köy haline gelmiş bir yerleşim yeri. Ee, dediğimiz gibi işte köyümüz tamamı üretime dayalı köy. Ee, üretimin dışında meyve ve sebze bakım, bunların e, budama, e, sürüm işleriyle uğraşırız. Mahallemizde e, köy halkı tamamen e, geçimini ziraatla, çiftçilikle karşılıyor. Bunu yaparken de e, işte il ve ilçe müdürlüklerinden ciddi anlamda destek alaraktan bunu gerçekleştiriyoruz.
Peki bu kooperatifçiliğin öneminden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii kooperatifçilik ülkemizde çok gelişmiş değil. Bunun e, sebebi biz yurt dışına gittiğimizde gördük. Ülkemizde yaşayan insanların kooperatif ürünlerini tercih etmeleri gerekir. Ee, mesela yurt dışında tüketici bir markete girdiğinde ilk evvela e, kooperatif ürünlerini tercih ediyor. Eğer kooperatif ürünü yoksa diğer firmaların ürünlerini alıyor. Bizim ülkemizde de eğer tüketiciler kooperatif ürünlerini tercih ederse, kooperatif ürünlerine ilgi alaka gösterirse kooperatifler daha çok gelişir, daha çok e, fayda olur. Çünkü kooperatiflerde yetişen ürünler, çıkan ürünlerin tamamı garantilidir. E, bu ürünleri e, tamamını çünkü il ve ilçe müdürlükleri gerek e, üretim esnasında gerekse hasatta e, kontrol ederek yetiştiriyoruz. Bizim kendi köyümüzün kooperatif de var. Diğer köylerde de birçok kooperatif var. Kooperatifçiliği e, ülkemizde geliştirmemiz şart. Ancak bunu e, işte bir takım değişik mevzuat değişikliği de yaparak bunların e, daha çok önemini artırmamız lazım.
Peki mahallenizde yetişen ürünlerin markalaşması için neler yapılabilir sizce?
Tabii marka çok önemli. Ee, biz kendi çabamızla işte yurt dışındaki birkaç fuara gittik. Köyümüzde yetişen ürünlerin orada e, pazar payını artırabilir miyiz? Orada bu ürünleri daha değerli satıp köy halkımıza daha fazla gelir sağlayabilir miyiz diye gittiğimizde e, gördük ki Avrupa pazarı çok değişik. E, bizim ülkemizde görmediğimiz, duymadığımız şeyler var. Tabii biz onları orada öğrendikten sonra e, ülkemize gelerek işte burada e, Eurocap gibi, Global Cap gibi e, gerekli belgeleri de alarak e, üretimi destekledik. E, marka kooperatifimize kendimiz bir marka oluşturduk ancak e, pazarda gerçek değerini bulamadık. Kendimiz yapmaya çalışsak da e, uluslararası e, ticareti tam iyi bilmediğimizden, lojistiği çok iyi bilmediğimizden onda çok fazla başarılı olamadık.
Peki mahallenizdeki gençler için şu ana kadar neler yapıldı? Bundan da bahsedelim.
Mahallemizde gençlerin e, tamamı köyümüzde e, yaşıyor ve e, orada istihdam ediliyor. Gençlerimiz üretime tam destek veriyor. E, üretim esnasında büyük payı var. Bunu üretim bittikten sonra gençlerimiz toplanırlar. yirmi kişilik, otuz kişilik gruplar oluştururlar. Baştan e, imece usulüyle dediğimiz gibi sırayla arkadaşlar birbirlerinin bahçelerini budala, budama işlemlerini yaparlar. E, fazla eğer erken bitirirlerse dışarıya gidip orada da e, budama işlemi yaparlar. Daha sonra bunların bakımlarını e, yapılmasında üretime çok büyük katkıları vardır gençlerimizin. E, köyde de e, bir halı saha mevcut. E, imkan buldukça da orada da kendilerinin e, boş vakitlerini değerlendiriyorlar.
Peki mahallenizdeki kadınların istihdamı için çalışmalarınız oldu mu? Bundan da bahsedelim.
Mahallemizde <clears throat> kadınlarımız e, bize büyük katkısı var. Biz şimdi köyümüzün birçoğu aile tarımı yapmakta. Sabah işte erken saatlerde evden hepimiz çıkarız. Yani burada e, erkekler, kadınlar, çocuklar herkes sabahleyin traktöre biner, e, bahçeye gider. Bahçede e, çok büyük katkısı var. İşte erkekler ürünü toplarken bayanlar da tarlada onların e, boylama, sıralama e, ve ayrıştırma işlemini yapar yanımızda bizim.
Hmm. Peki mahallede çocuklar için oyun parkları vesaire var mı?
E, mahallemizde çocuklar için oyun parkı, oyun alanları, e, halı saha, bunların hepsi mevcut. O yüzden e, sosyal imkanlar iyi mahallemizde.
Belediye ile ortak meslek edindirme kursları düzenliyor musunuz mahallede?
E, belediye ile değil de e, halk eğitimle beraber e, bayanlarımıza dikiş nakış kursu açtık. Orada e, yeni yetişen kızlarımıza e, el sanatları konusunda yardımcı olduk. E, onlar belge aldılar, sertifikalarını takdim ettik. Ağırlıkla gençlerimize yönelik, yani çiftçiliği yapan gençlerimize yönelik eğitimler aldırıyoruz. E, bunlarla en son yaptığımız Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü'yle beraber bir proje yaptık. Bu projede de yaklaşık on beş adet üretim yapan, çiftçilik yapan genç kardeşlerimize şarjlı budama makası e, hediye ettik. Kursu bitirip e, derece alan arkadaşlara. Bu da tabii onların motivasyonunu e, artırıyor. E, hem ciddi anlamda bir katkı sağlıyor. Tabii onu gören arkadaşlar da daha çok hevesleniyor. Bu yüzden köyümüzde e, sağlıklı, güvenilir gıdanın üretimi konusunda köyümüz çok iyi.
Sosyal yaşam alanları var mı köyünüzde ya da bununla alakalı çalışmalar yapılıyor mu?
Sosyal e, yaşam alanı köyümüzde park ve futbol sahasının dışında e, piknik alanı var. Orada e, bulunuyor. Mahallemiz şehir merkezine on beş kilometre uzaklıkta olmasından dolayı e, yakın mesafedeyiz ve e, belirli saatlerde de belediye otobüsü köyümüze çalışıyor. Bu nedenle insanlar e, rahatlıkla şehir merkezine ulaşıp orada da e, sosyal hayatını devam ettirebiliyor.
Belediye otobüsü demişken ulaşım nasıl peki köyde?
E, belediye otobüsü çalışıyor köyümüze ancak e, bu yeterli değil. E, saatleri bizim için çok uygun değil. E, bunun artırılmasını belediyeden talep ettik. Onlar da bize e, bunun bir çalışması yapıp bize tekrar döneceklerini söylediler. E, öğrenciler o konuda e, biraz mağdur oluyorlar. Tabii bu e, mağduriyeti bizim belediye ile beraber gidermemiz lazım. Bu bizim için büyük bir sorun. Çünkü epey e, köyümüzde öğrenci var. Bunların lise öğrencileri özellikle e, dışarıya gidiyor. İlkokul ve ortaokul taşımalı sistemde Nilüferköy'e gidiyor. Oraya da sıkıntımız yok ancak e, lisenin lise ve üniversite öğrencileri e, belediye otobüsünü tam verimli kullanamıyoruz. E, onun saatlerinin artırılması bizim için çok önemli.
Hı hı.
Mahallenizde altyapı sorunları var mı?
Mahallemizin e, altyapı sorunları vardı. E, onları işte seçimden sonra tespit ederek Büyükşehir Belediyesi'ne başvurularımızı yaptık. Onlar da gerekli e, fizibilite çalışmalarını yaparak e, bu yıl bunlara başladılar. Halen de şu an devam ediyor. E, bir taraftan kazıyorlar, işte bir taraftan yapılıyor. E, bugün de yine bir asfalt çalışması var köyümüzde. E, kışa kadar e, bitirmeyi planlıyoruz biz de.
Hı. İmar sorunu var mı peki?
İmar sorunu e, mahallemizde yeni açılan bir e, imara yer var. Orada e, Osman Gazi Belediyesi bize bir çalışma yaptı. Burada kırsal mahalleye biz alındık. Bununla alakalı köyümüzde köy halkından ev yapmak isteyen insanlara e, Büyük Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Osman Gazi Belediyesi kolaylıklar sağlıyor. Eskiden e, çok ciddi anlamda e, masrafları oluyordu. Vatandaş ev yaparken büyük külfetlere katlanıyordu. E, ruhsat alma sorunu çoktu. Şimdi bu kırsal mahalleye e, girdiğimizden dolayı köy içinde bulunan vatandaşlarımızın imar sorunu e, ortadan kalkmış durumda. E, tip projelerle e, yeni ev yapacak vatandaşlarımıza çok büyük kolaylıklar sağlanıyor. Bununla ilgili de e, belediyelerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Peki siz seçim öncesi verdiğiniz vaatleri gerçekleştirebildiniz mi?
Tabii seçim öncesi ne vaadimiz varsa onların yüzde seksenini gerçekleştirdik. E, tabii köy halkımız e, çok bilinçli ve duyarlı insanlar. E, buradan köy halkımıza da çok teşekkür ediyoruz. E, sağ olsunlar, e, uyumlu, köyün neredeyse tamamı birbirine akraba. Köyümüz yerli köy. E, yıllardan beri e, huzur içerisinde yaşamış. Köyümüzde hiçbir e, mukaat olayı yaşanmamış. İnsanlar kendisi işinde gücünde e, devam eden, işinde gücünde olan insanlarda zaten sorun olmaz. O yüzden e, biz biraz rahat muhtarlık yapıyoruz.
Peki yüzde seksenini gerçekleştirdiniz. Kalan yüzde yirmilik kısım nasıl gidiyor? Bu sene içinde tamamlanır mı mesela çalışmalar?
İşte e, bir kısmını yüzde onunu bu önümüzdeki seneye, yüzde onunu öbür gelecek seneye e, tamamlanır diye ümit ediyoruz. O yönde çalışmalarımız da devam ediyor.
Peki mahalleyi anlattınız. Bursa'da yaşayan herhangi birisi neden sizin mahallenizde otursun? Bundan da bahsedelim biraz.
Tabii bizim mahallemiz e, şehir merkezine on beş kilometre uzaklıktadır. E, mesela işte Mudanya bize on beş kilometre. Deniz, şehir merkezi on beş kilometre. Merkezi bir yerdeyiz biz. Köyümüz bozulmamış, temiz havası, ormanları bol. İnsanlarımız e, sağduyulu, eğitimli, güvenilir insanlar. O yüzden insanlar e, bizi tercih edebilirler.
Hı hı. Siz muhtarlık yapıyorsunuz. Aileniz hiç diyor mu bize az vakit ayırıyorsun? Bu gibi şikayetlerde bulunuyorlar mı size?
E, tabii yani e, bizim yapmış olduğumuz görevde ailemizi birçok kez ihmal etmiş oluyoruz. O yüzden evde tabii bazen illa serzenişler oluyor ama e, sağ olsunlar idare ediyorlar. Zaten onlar idare etmese biz bu işi yapamayız. Çünkü bizim toplantılarımız oluyor, bu il içinde oluyor, il dışında oluyor. Bazen seyahatlarımız oluyor. Ee, yine kooperatifte benim görevim devam ediyor. Birçok sosyal etkinlikte de yer almamız gerekiyor. Bizim köydeki zaten işimizin birçoğunu e, evde eşim ve oğlum idare ediyor. Eğer onlar olmasa biz böyle rahat muhtarlık veya başkanlık yapamayız.
Peki siz muhtarsınız, bir ekibiniz vardır çalıştığınız. O ekiple nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Tabii e, biz sekiz tane aza adayı yazdık. sekiz tane azayımız, azamızla beraber çalışma yapıyoruz. Tabii dediğim gibi işte köyümüzde birçok insan birbirine akraba olduğundan azalarımızla da e, çok uyum içerisinde çalışıyoruz. Ben olmadığım zaman azalarımız hiçbir zaman benim yokluğumu mahallemizde e, hissettirmezler. Biri olmasa biri, biri olmasa biri destek olurlar, sahip çıkarlar. Geleni olsun, gideni olsun, misafirler olsun. Yolunu kaybetmiş insan gelir, gezmeye gelen olur. Ee, üretimde sıkıntı yaşayan insanlar olur. Tamamımız üreticiyiz biz de azalarımızla. Ee, birbirimize uyum içerisinde çalışıyoruz.
Yani tam bir ekip çalışması sergiliyorsunuz, öyle mi?
E, tabii bizim işimizde ekip çalışması olmadan olmaz. Yani e, tam bir ekip ve uyum içerisinde çalışıyoruz. O yönden yana da e, aza arkadaşlarıma, ekibime çok teşekkür ediyorum.
Peki mahallenizden size ne tür tepkiler geliyor?
Tabii e, bize tepki bitmez. Yani köyde mülki amir olduğumuzdan şehirdeki mahallelere göre daha farklı e, sorun ve sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Şimdi bizde e, işte en büyük sıkıntının biri otobüs. Otobüs sorunu. E, bazen işte bu çocuklar mağdur oluyor. Yani bugün için havalar iyi ama yarın karda, kışta e, çok sıkıntı yaşıyorlar. E, saatler uymadığından e, yolda iniyorlar, yürüyorlar veya aileler işte oradan gidip onları almak zorunda kalıyorlar. E, İkincisi de bu su sorununu bizim e, çözmemiz lazım. Yani en büyük sorun bu.
Sorunlardan biri bu. E, su hayattır. E, o yüzden bu göletin e, acilen bizim e, gerçekleştirip e, halkımıza bu suyu sunmamız lazım ki bu e, üretimi de hem artırıp ülkemize de e, faydamız olması lazım.
Evet. Su sorununu nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz peki?
Bu işte göletin e, yapılmasıyla alakalı e, neredeyse her ay Ankara'ya gidip oradan e, bunu takip ediyoruz. Şu anda e, bütün proje olmuş, bitmiş, e, ödenek bekleniyor. Bu ödeneği de eğer Ankara'dan e, çıkartırabilirsek o zaman e, bu gölet gerçekleşmiş olacak. Bir de e, yeri de çok müsait. Sadece bizim mahallemize değil, e, Gündoğdu ve Aksungur mahallelerine de faydası olacak bir yerde, tam üç köyün orta yerinde. E, bir de e, istimlak yok. Mesela bazı yapılan projelerde yerin e, istimlak edilmesi gerekiyor. Devlet bu işlerde ciddi anlamda paralar ödüyor. Bizim bu gölet projemizde e, şey de yok, e, istimlak bedeli de yok. O yüzden e, olacağını tahmin ediyoruz ve e, Ankara'dan da e, olumlu haberler alıyoruz. Önümüzdeki günlerde herhalde bunun sonuçlanacağını düşünüyoruz.
Gölet projesi bittiği zaman su sorunu ortadan kalkacak mı peki?
Tabii e, su sorunu ortadan kalkar. E, çünkü ciddi anlamda e, üretime katkısı var bu suyun. Yani o zaman herkes e, üret, ürünün şeyi de değişir, e, farklılığı da değişir, kalitesi değişir. E, bugün bizim köyümüzden e, üç bin ton incir çıkıyorsa bu dört bin beş bin tonlara çıkar. İşte şeftali böyle artar, armut yine böyle artar. Çünkü e, sulanan ürün kaliteli oluyor, e, lezzetli oluyor. O yüzden bunu çok önemli.
Peki mahallenizde hayvancılık yapılıyor mu?
Mahallemizde hayvancılık yapılmıyor. E, meyvacılık tamamı meyve olduğundan e, hayvancılık yapan arkadaşlarımız daha önceden vardı.
Hı hı.
E, tabii meyve olan yerde hayvan olmuyor. Çünkü e, meyve hayvanın kaba yem ihtiyacını boş arazilerde e, üretip temin etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
E, dışarıdan alarak yapılan üretimde e, arkadaşlar e, biraz zorlandılar. E, geçtiğimiz senelerde onu bırakmak zorunda kaldılar.
Programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Biraz toparlayalım isterseniz.
Biz çok memnun olduk. E, Bütün Bursa halkını e, köyümüze bekleriz, misafir ederiz. E, köyümüzde yetişen ürünlerin e, pazarda tatmalarını tavsiye ederiz. E, köyümüz e, bahsettiğim gibi çok eski bir köy. Kendilerini her zaman bekleriz. E, köyümüz misafirperver bir köydür. E, üretim yapan bir köydür. E, bize de bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkürler. Bir Mahalleler Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.